Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2007-2010 model yıllar arasındaki Toyota Corolla'nın yol bilgisayarı hakkında bilgi vereceğim. Kontağımızı açıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada derece ve saati gösteriyor. Derece ve takvim. Anlık yakıt miktarı. 100 kilometredeki 100 kilometredeki ortalama yakıt miktarımız. Depodaki kalan yakıt ile gidebileceğimiz mesafe. Ortalama hızımız. Toplam motorun çalışma zamanı. Setup herhangi bir sıkıntımız yok. Farları açtığımızda ekranın ışık ayarını buradan yapabiliyoruz şekilde azaltıp karanlıkta daha iyi belli oluyor. Ben bu seviyede kullanıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.